Herkese tekrardan yeni bir haftada merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sevgili Oğlak Burçlarının kahve falını yorumlayacağım. Bakalım siz sevgili Oğlak Burçlarını bu hafta içerisinde neler bekliyor diyerek fincanıma geçmek istiyorum. Umarım güzel dilekleriniz, güzel dualarınız kabul olur. Umarım güzel, olumlu şeyler sizlere söyleyebilirim diyorum sevgili dostlarım. Evet, fincanımıza geçelim. Bakalım fincanımızda bizleri, sizleri neler bekliyor. Evet. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Ağız ağza vermiş ilk kişiyi gördünüz mü? Ağız ağza vermiş iki tane kişi var. Bakın sevgili Oğlak burçları. Ağız ağza vermişler. Sanki böyle ikisi de dolmuş taşmış. Bakın tam üstünüze sanki bir çaydanlık çıkmış ama ağzına kadar dolu taşıyor. Yani sabrınızın bir insana karşı taştığı, artık böyle karşılıklı verdiğiniz, tartıştığınız bir zaman olacak, bir dönem olacak, bir insanla bir tartışmanız olacak sevgili dostlarım. O kadar o insana karşı dolmuşsunuz, taşmışsınız ki içinizdeki bütün birikiminizi, içinizdeki bütün ona ait hıncınızı, sinirinizi bir kerekle sanki böyle sabrınızın taşmasıyla birlikte o insana karşı atıyorsunuz. Yani o insanı bir nevi böyle sözlerinizle yaralıyorsunuz, yakıyorsunuz. Ve sanki içinizden bir oh yaptım ve rahatladım diyorsunuz sevgili dostlarım. Bakın hane içerisinde koskocaman iki tane göz çıkmış. Haneye bakan hane içerisinde o kadar böyle sıkıntılı, o kadar şey ki bu iki göz o kadar böyle iğne gibi çıkmış ki böyle dışarı fırlamış sanki gözler. Hane içerisinde delik deşik eden, haneyi huzursuzlaştıran iki tane göz var sevgili Oğlak burçları. Bakın. Koskocaman da bir dil. Koskocaman bir dil çıkmış. Bakın şurada görüyor musunuz dili? Şurada. Koskocaman bir dil çıkmış. İki tane koca koca gözler bakın. Hanenizin üzerinde o kadar söz, o kadar laf, o kadar nazar var ki. O kadar dışarıya karşı haneniz böyle insanların gözününde ki. İnsanlar böyle sanki işleri güçleri yok. Sizin hanenizdeler. Gözleri, dilleri çıban olmuş bildiğin. Çok zehirli çevreniz. Hanenizi böyle hep karartmışlar. Haneye kara bulutlar çöktürmüşler. Sizin huzursuz, rahatsız olmanız için uğraşmış bir takım insanlar var sevgili oğlaklar.
Bakın sanki bir insan ellerini açmış artık böyle hane rahatlasın, haneniz rahatlasın, hanede artık birazcık mutluluk olsun, birazcık huzur, birazcık bereket olsun diye ellerini açmış dua eden bir kişi var. Tertemiz, bembeyaz çıkmış ve sanki dua ettiği alanı böyle aydınlatmış. Yani hanenizi bir takım kötülüklerden koruyan, hanenizi aydınlatan dualarıyla bir insan var sevgili Oğlak Burçları. Bakın bir insan dualarıyla hanenizi aydınlatmaya, ayakta tutmaya, kem gözlerden, nazardan korumaya çalışıyor bu kişi. Bakın bir V harfi çıkmış. Bu V harfiyle bir yola çıkacaksınız. Bakın bir kişinin üzerinde bir V harfi ve önünüzde iki kişi önünde yol, bir yola çıkacaksınız. İsminde veya soy isminde V harfi olan bir insanla. Temiz bir iş yapacaksınız. Bakın tertemiz bir yola çıkmış. Bir iş içinde olabilir. Yapmanız gereken bir şey içinde olabilir. Bir yolunuz var. İsminde veya soy isminde V harfi olan bir kişiyle bir yola gideceksiniz sevgili Oğlak burçları. Bakın sanki elleriyle böyle balığını tutmaya çalışan, balık tutmaya çalışan, yani koskocaman bir balık ve elleriyle onu tutmaya çalışan birisi var. Böyle sanki ellerini açmış böyle balığı tutmak ister gibi. Koskocaman da bir balık. Kısmetini, nasibini, bolluğunu, bereketini yakalamaya çalışan, kendi kendine çabalayan, yani gözü daha daha büyük şeylerde olan ve gerçekten gönlü, yüreği temiz bir insan bu. O kadar güzel koskocaman bir balık yakalıyor ki bolluklu, bereketli, güzel günler onu bekliyor diyebilirim. Bu siz de olabilirsiniz, çevrenizden herhangi biri de olabilir. Bakın sizin üzerinize oynayan insanlar var. Laf söz o kadar çok ki. Bakın sanki böyle içleri kararmış bir sürü insan. O kadar çok üzerinize oynayan insan var ki böyle sanki uzaktan uzağa sürekli size bakıyorlar, sizi kontrol ediyorlar. Yani böyle o kadar içleri karanlık çıkmış ki sevgili dostlarım. Sürekli böyle dilleri, gözleri sanki sizin üzerinizde. Sizi çekemiyorlar. Negatif enerjilerini size yüklüyorlar. Bakın partnerinizle ikiniz çıkmışsınız. Aranızda çok güçlü, çok kuvvetli bir bağ var. Ama sanki o bağı sarsmak isteyen bir kişi çıkmış. Bakın kapalı bir bayan sanki bu. Yani eşinizle ya da sevgilinizle, partnerinizle aranızı bozmak isteyen, tam üzerinize sanki böyle bağlarınızı koparmak için elinde bir nasıl diyeyim size, bıçak almış, sanki bir kılıç almış, sanki o bağınızı kesmek isteyen bir kişi var. Kafası sanki böyle kapalı, türbanlı bir bayan bu.
Sanki o kadar çok olmanızı istemiyor ki, sanki birbirinize olan bağlılığınızı o kadar çok kıskanıyor ki böyle aranızdaki bağı kesmek isteyen, aranızdaki bağı yok etmek isteyen bir insan var sevgili Oğlak burçları. Bu insana fırsat vermemek için ikiniz de elinizden gelenleri yapıyorsunuz ama sanki bazen bu insanın lafına sözüne ikiniz de bir miktar kanıyorsunuz gibi. Çünkü kafanıza bazı sıkıntılar, bazı düşünceler belirmiş. Bakın sanki bir şelale, bir şelalenin başında böyle oradan elinizle ağzınıza su götürüyorsunuz. O kadar böyle ferahlayacağınız, o kadar rahatlayacağınız, oh diyeceğiniz bir döneme gireceksiniz ki sevgili Oğlak burçları, artık bir sürü sıkıntıyı, zorluğu geride bırakıyorsunuz. Bakın sanki böyle akan şelaleden elinizle böyle su avuçlamış içiyorsunuz. Bolluk, bereket böyle şarıl şarıl şelaleden akar gibi böyle akacak ve siz de onu böyle her yudumunda ferahlayacaksınız. Bakın sanki iki kişinin ortasına girmişsiniz hane içerisinde. İki kişinin ortasına girmişsiniz onları ayırmaya. Sanki böyle ikisine de böyle bir durun işareti yapmışsınız. İki elinizi de karşılıklı uzatmışsınız. Böyle sanki hane içerisinde tartışan iki kişi ve ortalarında onları ayırmaya çalışan siz. O kadar bu durum artık gücünüzü bitirmiş ki siz de sanki artık bu iki kişiye engel olamıyorsunuz. Ne sözlerinizin ne gücünüzün fayda etmediğini anlamaya başlayıp aradan çekileceksiniz. Bu iki kişiyi sanki artık kendi haline bırakacaksınız. Bakın sevgili dostlarım, kafanızda sanki ufak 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 fikirler var. Yani biraz daha maddi gelirinizi fazlalaştırmak için, biraz daha hayatınızı yoluna koymak için kafanızda düşündüğünüz bir takım planlar, bir takım böyle işler var sevgili dostlarım. Ve bu düşündüğünüz işlerden bir tanesine sonunda karar kılıp, bakın çok temiz çıkmış kafanızda aydınlanmış bildiğiniz, kafanızda böyle çok temiz aydınlanan bir işinizi artık böyle rayına yoluna koyacaksınız ve bu işten devam edeceksiniz sevgili dostlarım. Yani bu işi yapacaksınız. Bakalım tabağımızda neler var. Şöyle sıkıntılar böyle aksın aksın gitsin içimizden. İçiniz çok kabarmış. İçiniz çok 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 kabarmış. Sevgili oğlaklar. İçinizde sanki dert tası edindiğiniz, aynı zamanda böyle fiziksel Sağlığınıza, fiziksel özelliklerinize de yansıyan, nasıl diyeyim size böyle stresten çıkan sivilceler gibi. Sanki bakın bir vücudunuz bir bütün, içiniz, vücudunuz sıkıntıyla kaplanmış. Sanki böyle yüzünüzde belirli belirli yaralar, belirli belirli şeyler. Yani artık vücudunuz içinizdeki o tuttuğunuz şeye tepkime göstermeye başlamış sevgili Oğlak burçları. İçiniz o kadar dolmuş taşmış ki kafaya taktığınız, çok düşündüğünüz bir şey hem sizi sağlık yönünden strese soktuğu için biraz böyle zayıflatacak hem de böyle fiziksel özelliklerinize bir takım zararlar verecek diyebilirim. Artık bu sıkıntıları kafanızdan atmazsanız, içinizden atmazsanız. Evet sevgili Oğlak burçları, bakın sırtında o kadar çok yük taşıyan bir insan var ki bu hanede. Sanki bütün yük, bütün her şey o insanın omzunda. Karşısına geçmişsiniz sanki böyle onun kollarınızı açmışsınız. Sanki onun yükünü birlikte sırtlanmak istiyorsunuz. Yani haneden bu kişiye, bakın bu bir erkek. Çok uzun boylu. Bu insana sanki ben de varım der gibi böyle yüklerini birlikte sırtlanacaksınız. Ona bir destek de siz katacaksınız. Bakın sıra sıra yollarınız var. Yapmak istediğiniz, gitmek istediğiniz, işinizin olduğu, böyle çabaladığınız birçok yolunuz var sevgili dostlarım. Ama sanki şu an bu yollara gitmek için kendinizi hazır hissetmiyorsunuz. Yani kafanızı düşünüyorsunuz, hazırlık yapmanız lazım ama sanki şu an hazır değilsiniz. Bu yolları kafanızda biraz daha bekletiyorsunuz. Bakın elinde kalbini tutmuş, böyle çıkarmış, uzatan bir insan var sanki size karşı. Nasıl diyeyim size yani? Uzun zamandır size duygularını açmak isteyip de açamayan bir insan olabilir. Sanki kalbini çıkarmış artık sizin böyle göreceğiniz şekilde size sunmuş. Bakın şurada görüyor musunuz? Şurada bakın elinde tutmuş kalbini size doğru uzatmış. Yani size artık duygularını açmak isteyen, uzun zamandır içinde size ait bir şeyler biriktiren bir insan artık size karşı bir atak, size karşı bir böyle iletişim haline geçebilir. Yani bu insana yeni bir ilişkiye, yeni bir yola adım atabilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Aşk ilişkilerinizde artık her şeye hazırlıklı olun demek istiyorum sizlere. Haneniz çok aydınlık çıkmış, çok temiz çıkmış. Haneyi de bolluklu, bereketli, güzel günler bekliyor sevgili dostlarım. Tekrardan beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparak bana desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Hoşça kalın diyorum.